Herkese merhaba arkadaşlar. Karamelin Bahçesi. Bugün bir yorgunluğum var. Biraz da rahatsızım. Onun için evde çekim yapmak istedim. Rahatsızlığım henüz geçmedi ama tam da zamanı, mevsimi de geçmeden size birazcık bir faydalı olsun, bir yarar olsun adına evde bir video çekmek istedim. Bugün normalde biz bahçede dikimlerini gerçekleştirdik. Biraz daha fazla olanları. Ben size onlardan birer tane örnek eve aldım. Dedim arkadaşlarımız da görsün. Şimdi arkadaşlar çok güzel bitkiler var, görüyoruz. Güzel hatun çiçeği de deniyor. Amaryllis ismi. Sümbül. Hani şu pencerelerimizi açtığımız zaman inanılmaz güzel kokan sümbüller. Ve laleler. Bugün size onların dikimini gerçekleştireceğim. Çünkü çok fazla yanlış dikimler var. Görüyorum, üzülüyorum. Ve soğanlar hakkında birazcık bilgi, naçizane dilim döndüğünce kendi bildiklerimi sizinle paylaşmak istedim. İsterseniz sizi çok fazla sıkmadan geçelim. Beni biliyorsunuz, ben çok hızlı seri anlatıyorum. Öncelikle şuradaki bitkimiz, şöyle göstereceğim. Amaryllis, güzel hatun bitkisi. Biz bunları aldık, canlanmaları için suya koyduk. Sizin farkı fark etmeniz için. Bir de hani hep böyle gideriz, böyle ciddi paralar isterler. Biz de hevesleniriz, deriz işte soğandan bitki yetiştirelim. Soğanları kendimiz temin edelim. Biz de gittik, emin olun o yollardan biz de geçtik. Gittik işte eşimle beraber koştur koştur bir dünya soğanlar aldık ve hiçbirisi çıkmadı. Ben bunu hep sorguladım. Birkaç defa aldım, çıkmayınca artık bıraktım yani, herhalde dedim ben yapamıyorum. Ama sonra araştırdık ki arkadaşlar bu soğanlı bitkiler gerçekten bilgi istiyor. Neden? Şimdi ben gidiyorum, diyorum ki işte bir amaryllis almak istiyorum. Atıyorum kırmızı bir amaryllis soğanlı, istediğim meblağı ödüyorum, satıcıya getiriyorum, dikiyorum, bekliyorum. Yok, çıkmıyor. Neden çıkmıyor? Hemen gösteriyorum. İşte bu sebepten çıkmıyor arkadaşlar. Sağ elimde gördüğünüz küçük bir soğan, sol elimde gördüğünüz büyük bir soğan. Diyeceksiniz ki bunların farkı ne? Farkı şu arkadaşlar. Soğanlar, özellikle çiçek açan soğanlar yaşıyla satılır. Evet, yaşına göre satılır. Sol elimde tuttuğum soğan 3 yaşındaki bir soğan ve bu sene %100, %99 diyelim çiçek açacak. Sağ elimde tuttuğum soğan ise 2 yaşında, gelecek sene çiçek açacak. Şimdi ben bunların ikisini de dikip eğer bu çiçek açmadı diye atarsam çok büyük bir hata. Bakın soğanları özellikle görmeniz için şey yaptık.
Suya koyduk eşim köklenmesi için. Şöyle bir düzenek yaptık. Bunlar da sümbül soğanları. Sümbül soğanında pek yaş yoktur arkadaşlar. Hazır mısınız? Daha önce görmediğiniz bir şey gösteriyorum. Su bitkisi. Şimdi bu soğanların çabuk açması gerekiyordu. Bunların su içinde kalması gerekiyor. Ama soğanı biliyorsunuz suyla çok fazla temas ettiği zaman soğan çürüyor. Nasıl olacak bu? Eşim şöyle görüyorsunuz kağıt bardakları keserek göstereyim size bir düzenek hazırladı. Soğanın kendi ana yapısını yukarıda tutup kök kısımlarını suya değdirdik. Saksıda görüyorsunuz. Bakın su. Ve saçaklar burada. Bakın. Bunda da aynı şekilde. Diğer soğanlarda da var. Ve canlandı. Bunu 3 gün sonra koyduk aralarında. Hani mukayese etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bir şeyi görerek, hani afaki konuşmak istemiyorum. Bakın sümbülü görüyor musunuz? Ne güzel baş verdi. Ve sümbüllerle de ilgili küçük bir dipnot vereyim. Renkleri, dış kabuğu rengi çiçek rengidir. Görüyorsunuz mor sümbül. Şöyle bakın. Bunların da dikimini yapacağız. Dikimi nasıl olmalı? Nasıl sağlanmalı? Burada ayrıyeten minik lalelerimiz var. Lale soğanları görüyorsunuz. Bakın onlarda çok fazla bir şey olmadı. Şunda mesela kağıt tabaklar. Bakın. Farkı görüyor musunuz? Suya çok değdiği için bakın yumuşama oldu. Bunu da özellikle göstermek istedik. Bu havada kalan soğan bakın çok güzel filiz verdi. Suya çok fazla temas eden soğan bakın şöyle görebilirsiniz yumuşadı. İçine su aldı. Muhtemelen bu soğan çıkmayacak arkadaşlar. Çürüyecek. Hani farkı da görmeniz için. Ve soğanları diktiğimiz zaman sümbülleri, laleleri açmıyor çoğunlukla. Onu da araştırdım. Suyla alakalı arkadaşlar. Karamel. Ne oldu oğlum? Gel bakalım. Gel bakayım. Ne oldu? Ne oldu? Ama kucak yok. <laughs> Hayır kucak yok. Biraz sonra. Hayır kucak yok. Kucağıma alamam seni. Otur bekle, tamam mı aşkım? Tamam mı? Ben de seni seviyorum. <laughs> Tamam. Tamam. Hayır. Kucağıma gelmek istiyor. Çünkü genellikle bütün işleri biz beraber yapıyoruz. Farkı görüyorsunuz arkadaşlar. Soğan suyla temas etmeyecek. Soğanları ne zaman sulayacağız? Toprağı kuruduğu zaman. Yani bir bitkiye muamele ettiğimiz gibi soğanlara sulanmasına dikkat etmeyeceğiz. Bir bitkiyi suladığımız kadar asla soğanları sulamayacağız. Soğan çürür. Şey gibi düşünün. Hani annelerimiz mutfakta Eski soğanları atmazlar, bir şaşal şişesinin içine koyarlar. Böyle filizlendikçe hani onları kopartıp kopartıp yeriz. Nasıl ki onlara çok çok az su veriliyor, su istemiyor diye söyleniyor. Çiçek soğanları da aynı şekilde arkadaşlar. Ve bunların korunması gerekiyor. Amaralisleri kışın dondan mutlaka korumanız gerekiyor. Topraktan çıkartmanız gerekiyor. Sümbüller. Sümbülü diktiniz, çok güzel, tamam, çiçeğini de aldınız. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Sulamayı keseceksiniz. Onları da size göstereceğim adım adım, endişelenmeyin. Topraktan çıkartacaksınız. Altını temizleyeceksiniz. Temiz, kuru bir yerde, bir gazetenin üzerinde gelecek sezonu saklayacaksınız. Siz eğer şunu yaparsanız, ben bir sene yaptım çünkü, hani yapacak olan arkadaşlarım eminim vardır. Benim gibi böyle düşünen pratik zekalı arkadaşlarım vardır. Onlar için söylüyorum. Canım ne olacak, saksıda kalsın, seneye de açar. Hayır arkadaşlar, İlla ki suyla temas ediyor ve çürüyor. Bunu yapmıyoruz. Biz çiçeğimizin vazifesi bittikten sonra sümbül ve laleleri topraktan çıkartıyoruz. Şimdi size ekimini de göstereyim. Çok basit. Hani çok zorluğu da yok. Mesela şurada bir amaralis dikeceğim sizin için. Bakın. Saçak yapısını görüyorsunuz. Köklerini görüyorsunuz. Bu kısım şöyle avucunuzla birazcık. Bu arada toprağımız arkadaşlar paket toprak. Bu sefer paket toprak kullanıyoruz. Çoğu zaman bahçe toprağı kullanıyoruz ama şöyle görüyorsunuz. İçlerinde görüyorsunuz neler olduğunu arkadaşlar. Şöyle. Tamamını kapatmıyoruz. Tamamını kapatmıyoruz. Bu çok önemli. Bu şekilde bırakıyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Mesela bir tane de sümbül göstereyim size. Saçaklı. Şöyle alayım. Bu akşam görüyorsunuz prodüksiyon çok sağlam. Özel kameramanım da var. <laughs> Sağ olsun kızım bana yardım ediyor. Normalde bütün videoları ben çekiyorum. Çekerken de telefonu dikey çekiyorum. Bazı arkadaşlarım diyorlar ki biz televizyondan güzel izleyemiyoruz. Yatay çek. Tamam yatay çekeyim de şimdi ben hem anlatıp hem çenem çalışacak hem elim çalışacak, yapamıyorum arkadaşlar. Ama böylesi de çok güzelmiş. Bundan sonra hususi kameramanla çalışmayı düşünüyorum. Kameramanım beni terk etmez. <laughs> Şu şekilde görüyorsunuz. Çok basit, hemen. Şöyle birazcık toprak alıyorsunuz. Etrafına koydunuz. Şey gibi düşün. Karamel gel oğlum. Nasıl ki suya ne kadar temas ettiğini görüyorsunuz. Koruma bandı ve su bu kadar. Soğan yukarıda kalacak. Aynı mantık arkadaşlar. Toprakla da sadece kökleri temas edecek. Buna çok az bir can suyu koyacağız.
Hop. Ne yapacağız? Dışarı koyacağız. İlkbaharda ne olacak? Penceremizi açacağız. Evimize mis gibi sümbül kokusu gelecek. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi bunları yapın. Tam zamanı, fiyatları da uygun. Alın. Yani açtığı zaman bunun 3-4 katı bir maliyet vermek yerine şu an alıp hemen yapabilirsiniz. Yalnız dediğim gibi sadece soğanlara dikkat edin. Bir sonraki videomuz Allah kısmet ederse çok güzel katlı frezyalarımız gelecek. Onların ekimlerini anlatacağım. Şöyle gördünüz, bu kadar. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Bugün diğerlerini dikmeme gerek var mı? Bir tane de lale dikeyim size. Bakın, laleyi alıyorsunuz. Toprağınız hazır. Bu kadar. Tık oturdu yerine. Gördünüz mü? Hiç başka bir şeye gerek yok. İnanın hiç zor değil. Evinizi, hayatınızı güzelleştirmek hiç zor değil. Bu kadar basit arkadaşlar. 5 dakika. Burada size tanıtmak istediğim çok özel ve güzel bir bitki var. Şöyle koyayım. Şöyle. Görüyor musunuz? İsmi Helleborus arkadaşlar. Bu orman altı bitkisi. Türkiye'de de var. Ama biz görmüyoruz. Neden görmüyoruz? Türkiye'deki helleboruslar yeşil ve böyle hafif böyle sarıya çalan bir rengi var. Onun için orman altı bitkisi olduğundan hani ağaçların altında onu görme şansımız olmuyor. Ama görüyorsunuz işte Amerikalılar, İngilizler bakın beyaz. İnanılmaz güzel bir bitki. Yaprakları kalın, bir mum çiçeğinin yaprağının kalınlığında şu şekilde görüyorsunuz. Tırnaklarım toprak oldu. Şimdi arkadaşlarım diyecekler ki neden eldiven kullanmıyorsunuz? Arkadaşlar bunu daha önce de söyledim. Ben toprağı hissetmeyi seviyorum. Yani toprak ve bitkiyle aramda bir bağ oluyor ona dokunduğum zaman. Benim atalarım 4 nesildir çiftçi. Biz toprağa dokunuruz, toprağı koklarız, toprağı hissederiz, bitkiyi hissederiz arkadaşlar. Bitkiye dokunmazsanız onun hasta mı, sağlıklı mı olduğunu anlamazsınız. Mesela dikkat ediyorsunuz, ben sadece güllerle çalışırken eldiven kullanırım, onun haricinde hiç kullanmıyorum. Helleborus'a gelelim. Bu arada çenem düştü. Çünkü bugün kameramanım olduğu için rahatım arkadaşlar. Oturduğum yerden sabaha kadar konuşurmuşum. Helleborus bu ithal bir bitki arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz, pasaportu da var. Kimlik kartı deniyor. Bunu internette bir site var. Bir beyefendi var. O yurt dışından temin ediyor, getiriyor. İnanılmaz güzel bir bitki. Bu bitkiden bir tane eğer açık balkonunuz varsa mutlaka alın derim.
Bunu aldınız bu seneye bunun 2, 3, 4 tane yavruları olacak. Ve yılbaşında muazzam güzel oluyor arkadaşlar. Ve çok fazla çiçek oluyor. Şimdi bu kargoyla geldiği için 3-4 tane de çiçeği vardı. Hatta dökülen çiçekleri de şuralarda. Hani çekme şansım olmadı. Şuralarda görüyorsunuz. Bunlar çiçeklerin polenleri. Ve yavrularına bakar mısınız, yapraklarına? Hemen çok güzel. Çabuk büyüyen bir bitki. Ve şimdi benim bahçemdeki bitkileri biliyorsunuz arkadaşlar. Ben bahçede yetiştirdiğim bütün bitkilerin, size tanıttığım bitkilerin evlerde de yetiştirilen türler olmasını istiyorum. Çünkü hepimizin bahçesi yok malum. Bir penceresi olan, bir pencere önü olan, bir açık balkonu olan arkadaşlar cepheye dikkat ederek, bakın cepheye dikkat etmek nedir? İşte güney cephede olacak bitki ayrı, kuzeyde ayrı, doğuda batıda ayrı. Evinizin cephesine göre benim bahçemde olan yetiştirdiğim bütün bitkilerden istisnasız %98'inden siz de evinizde yetiştirebilirsiniz. İşte helleborus bir orman altı bitkisi. Ama ben bunu götürüp çam ağaçlarının altına dikmeyeceğim arkadaşlar. Ben bunu saksıya koyacağım. Çünkü bahçede de kaybolabilir bir şeylerin altında. Beni biliyorsunuz, sürekli bir şeyleri çapalıyorum vesaire. Bu bitkiden edinip kışın sizi mutlu etmesini sağlayabilirsiniz. Bakın yaprakları oldukça etli ve kalın. Güzel bir bitki. Çok güzel. Ben çok sevdim gördüğüm zaman. Şu an birazcık cansız, son çiçeği de dökülmeden çekmek istedik. Bakın şu yaprak normalde diğerleriyle aynı ama işte dediğim gibi kargoda ezildiği için çok uzun yoldan geldi kendisi. Evimize misafir oldu. Çok güzel. Başka ne anlatabilirim size soğanlı bitkilerle ilgili? Dediğim gibi soğanların yaşına dikkat edeceksiniz. Amaryllis almaya gittiniz. Bir satıcı atıyorum size 1 TL, diğeri 2 TL dediyse soğanların büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Şöyle anlayabilirsiniz. Diyeceksiniz ki biz yaşını işte satıcı bize doğru söylemez. Bakın avucunuzu aldığınız zaman şöyle avucumla gösteriyorum büyüklüğünü. 3 yaş avucunuzu doldurur arkadaşlar. Görüyorsunuz. 2 yaş bu şekilde. 1 yaş olanlar da tıpkı lale soğanları gibi. Laleleri de unutmuyorsunuz. Çok fazla suya koymuyorsunuz ama aldığınız zaman benim eşim sağ olsun bana böyle güzel kağıt bardaklardan düzenekler yaptı. Siz de yapabilirsiniz. Onu kesti. Çünkü soğanın oturmaması gerekiyor. Bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kameramanım çok yoruldu şu an. <laughs> Karamel gel gel. Hadi hoşça kal diyelim. Bir sonraki videoda hani öpüşelim. Hani öpücük, anne öpücük. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Her nerede yaşıyorsanız, kiminle ya da kimlerleyseniz çiçeklerle kalın. Kendinize bir güzellik yapın. Alışverişe gidin ve kendinize bir tane olsun soğan alın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.